Merhaba arkadaşlar. Bugün grafik problemleriyle ilgili soru göreceğiz. Başlayalım bakalım. Yukarıda bir tuz su karışımındaki tuz miktarını gösteren doğrusal fonksiyon grafiği verilmiştir. Buna göre iki yüz elli gramlık bir karışımda kaç kilogram tuz vardır diye sormuşlar. Okey. Şimdi grafik tabloyu incelediğinizde arkadaşlar yatay eksen bize toplam karışım miktarını sunuyor. Dikey eksen ise toplam bu karışımdaki toplam tuz miktarını gösteriyor. Yani yirmi kiloluk bir karışımımız var. yirmi kiloluk karışımın sekiz kilosu tuzmuş. Tuzla beraber yirmi kilo oluyor, tamam mı? Benden soru kökü ne, ne istiyor? Kaç kilogram su vardır diyor. Okey. yirmi kilonun sekiz kilosu tuzsa on iki kilosu ne olacaktır arkadaşlar? E su olacaktır. Tamam mı? Suyu buluyoruz. Başlayalım. yirmi kiloluk karışımın on iki kilosu suysa iki yüz elli kilogramlık bir karışımın kaç kilogramı sudur diye sormuşlar. İşte bu kadar. Şimdi dikkat edin. yirmiden iki yüz elliye ne olmuş? Bir artış söz konusu değil mi? Evet. O zaman şimdi bakın miktar artarsa su miktarı da artar mı? Karışımın miktarı arttığına göre suyun miktarı da artacaktır. E bu ne demektir? Doğru orantıdır. Doğru orantı yaparsak şöyle çapraz çarpıyoruz arkadaşlar. yirmi çarpı x eşittir iki yüz elli çarpı on iki. Sığdıracak mıyım? Sığdırırım. <laughs> Şimdi arkadaşlar dörde bölelim beş olsun. dörde bölelim. Buradan üç gelsin. beş ile yirmi beşi sadeleştirelim arkadaşlar. Bu gitsin şuradan. X kalsın şöyle. Arkadaşlar yirmi beşi beşe böldüğümüzde elli gelecektir. Değil mi? Bir de sıfırımız var. yirmi beşte beş. beş defa var. sıfır ekledim. Çarpı üç. üç çarpı elli arkadaşlar yüz elli. Yani iki yüz elli gramlık karışımda yüz elli kilogram su varmış. Bu kadar.